Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Yaptırım uygulayanlara petrol yok. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Rus petrolüne tavan fiyat uygulamasına katılanlara petrol ve petrol ürünü satışının yasaklandığı kararnamenin süresini iki bin yirmi üç sonuna kadar uzattı. Kremlin'in resmi sitesinde yayımlanan kararnameye göre, tavan fiyat uygulamasına katılanlara petrol ve petrol ürünü satışının yasak süresi bir Temmuz iki bin yirmi üç yerine otuz bir Aralık iki bin yirmi üç olarak belirlendi. Avrupa Birliği ülkeleri iki Aralık iki bin yirmi ikide, Rusya'dan deniz yoluyla taşınan petrole varil başına altmış dolar tavan fiyat uygulanmasında anlaşmaya varmıştı. Bu durum üzerine Putin de tavan fiyat uygulamasına katılan şahıs ve şirketlere petrol ve petrol ürünü satışını yasaklayan kararnameye imza atmıştı.